Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Everpad'in yeni Intel işlemcili DC1105 tabletine nasıl hard reset işlemi yapılır onu birlikte göreceğiz. Hemen işlemimize başlayalım. Tabletimizin üst kısmında ses artı eksi ve power tuşları var. Bunlardan ses artı tuşu ile birlikte power tuşuna elimizi basılı tutuyoruz. Everpad Intel yazısı geldiği zaman bırakabilirsiniz elinizi. Karşımıza bu ekran gelecek. Bu ekranda gördüğünüz gibi 4 tane seçenek var. Bu 4 seçenekten Recovery seçeneğine geliyoruz. Bu işlemi de buradaki ses artı eksi tuşlarından yapıyoruz. Şu şekilde Recovery'e geldik. Onaylamak için on off tuşunu elimizi basılı tutuyoruz. Yani tek bir sefer basıyoruz. Tabletimiz şimdi yeni baştan açılacak. Bu sefer her zamanki Android tabanlarındaki resetleme bölümü geliyor karşımıza. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Buradan Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. On off tuşunu elimizi basılı tutuyoruz. Karşımıza çıkan listede sadece Yes yazan bir yer görüyorsunuz zaten. Bu bölüme geliyoruz. Tekrar on off tuşuna basıyoruz. Reset atmaya başladı şu anda. Şu şekilde bırakalım. Evet. Reset işlemini tamamladı. En başta System Reboot, Reboot System Now bölümüne tıkladığımız zaman reset işlemi gerçekleşmiş olacak. Evet, tabletimiz açılıyor. Açıldıktan sonra kullanıma devam edebilirsiniz.